Şimdi arkadaşlar bütün kişiler gümrük mevzuatı ile öngörülen tasarrufları ve işlemleri gerçekleştirmek üzere gümrük idarelerindeki işleri için bir temsilci tayin edebilirler. Transit taşımacılık yapan veya arize olarak beyanda bulunan kişiler hariç olmak üzere temsilci, Türkiye Gümrük Bölgesi'nde yerleşik olan kişilerdir. Sizler de bildiğiniz üzere bizler gümrük müşavirleri, gümrük müşavirliği şirketleri dolaylı temsil yoluyla iş takibi yaparlar. Doğrudan temsilde ise firma kendi adına iş takibini yaptığı kendi personeline yaptırtabilir. Mesela aşağıda da var zaten. Ne diyor? Temsil doğrudan veya dolaylı olabilir. Temsilci doğrudan temsil durumunda başkasının adına ve hesabına hareket eder. Dolaylı temsil durumunda ise kendi adına başkasının hesabına hareket eder. Temsilci temsil edilen kişinin namına hareket ettiğini beyan etmek, temsilin doğrudan veya dolaylı olduğunu belirtmek ve sahip olduğu temsil yetki belgesini gümrük idarelerine de ibraz etmek zorundadır. Dolayısıyla gördüğünüz gibi kendi adına başkasının hesabına yapıyorsan dolaylı temsil, başkasının adına başkasının hesabına da yapıyorsan doğrudan temsil olarak